Shift. Salih, kırılmıyorsun değil mi? Şaman herif. Büyü yaptın değil mi lan? Ne, ne büyüsü lan? Lan dizinin en zeki karakteri ben değil miydim? Senin yüzünden kafam çalışmaz oldu. Salih abi kendine gel lütfen. Kanlarım sinirlerim mı anladın lan? Lan Salih, bundan da hile bekliyorsan en zeki rüvamını kaptırırsın, haberin olsun. Suriyeli. Benim evde on beş, hayır yirmi, yirmi tane yavrum var. Üü, ne olur beni öldürme. O çöreği neden verdiğini anladım. Ben kurbanlık mıyım it herif? Ya ne alakası var? Buradan çıktığımızda sana hatırlatanı ısmarlamadım mı? Eve kadar yürüyecektin, sana otobüs parası vermedim mi? Ben olmasaydım hala eve doğru yürüyordun. Bak, ikimizin de kurtulması için bir yol biliyorum ama yardımın gerek. Hı? Lütfen yardım et.